Sınıf Matematik 1. Dönem 1. Yazılı sorularının 2. bölümüyle karşınızdayız. Devam edelim logaritma ile. A eşittir logaritma 3 tabanında 10, B eşittir logaritma 2 tabanında 35, C eşittir logaritma 5 tabanında 140 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. 3, 3'ün A'nıncı kuvveti 10. Logaritmanın tanımı göre değil mi? Bakın. 3'ün A'nıncı kuvveti 10. 2'nin B'ninci kuvveti 35. 5'in C'ninci kuvveti 140. Bakın şu hareketi yapıyorsunuz. Çok zevkli değil mi aslında? Bakın logaritma arkadaşlar bilince zevkli bir konu. 3'ün hangi kuvveti 10'dur düşünüyorum. 2 desem 9, 3 desem 27. Demek ki 2 ile 3 arasında. A sayısı 2'den büyük, 3'ten küçüktür. 35. 2 üzeri 4, 16. 2 üzeri 5, 32. 2 üzeri 6, 64. 32 ile 64 arasında. 32 neydi? 2'nin 5. kuvvetiydi. 5'ten büyük, 6'dan küçük. C. 3 olsa 125, 4 olsa 625. 3 ile 4 arasındaymış. 3'ten büyük, 4'ten küçük. Buna göre arkadaşlar bakın. Yani en basitinden buraya 2,5 de, burasına 5,5 de değil mi? Ortasındaki sayı fark etmez. 3,5. Sonuçta 3 ile 4 aralığında. En büyük hangisi? B. B büyüktür, C büyüktür A. Tabii ki de böyle yazarsanız hocanız kabul etmez. B ne ki? Logaritma 2 tabanında 35 yazın. Logaritma 2 tabanında 35. Büyüktür. C dediğimiz ifade neydi? Logaritma 5 tabanında 140 büyüktür logaritma 3 tabanında 10'dan. Bu şekilde bir soruda karşınıza gelirse aynen bu şekilde çözmenize yarar var. Ne yapıyoruz? 9. soruya devam ediyoruz. Şimdi burada logaritma ile ilgili bir şey yok ama sakin olun. Bakın şimdi. 3 üzeri x 9 üzeri x'i nasıl elde edebilirim bilemiyorum. O zaman ben 3 üzeri x'e bir sembolik olarak t diyeceğim. Tamam mı? Şimdi 3 üzeri x'e t dedim bakın. 9 üzeri x ne olur o zaman arkadaşlar? 9 nedir? 3'ün karesidir. Şöyle yapalım. 3 üzeri x'in karesi şeklinde göstereyim. Tamam mı arkadaşlar? Anladık mı? 9 üzeri x'i 3 üzeri x'in karesi şeklinde gösterdim. Yani bu normalde 3'ün karesinin x'inci kuvveti değil midir? Evet. Ben 3 üzeri x'in karesi şeklinde gösteriyorum ki 3 üzeri x nedir? T'dir. Üssü çarpılır ya. 2x 2x aynı şey. T kare. 9 üzeri x dediğim ifade t kare. Eksi 7 ile 3 üzeri x'in çarpımı 3 üzeri x'in t. 7 t artı 12 eşittir 0. Şimdi ben bu eksi 12 artı 12'yi bir şekilde çarpanlarına ayırmam lazım. Nasıl yapabilirim? Eksi 4 ile eksi 3'ün çarpımı desem çarptığımda 12 topladığımda eksi 7 geliyor. Çok güzel. O zaman bu ifade t eksi 4 çarpı t eksi 3'müş. O zaman bu ifadeleri ne yapıyorduk? 0 eşitliyorduk değil mi? 0 eşitleyelim. T eksi 4 eşittir 0'dan t'miz 4'tür. Harikasın. T eksi 3 eşittir 0'dan da t'miz 3'tür. O zaman çözüm kümemiz de 3'e 4. 3 ile 4 değil mi hocam? Hayır.
Nasıl yani hocam? Bulamadık mı? Buldun. Bulduğun şeyler doğru. Fakat çözüm kümesi değil. Çözüm kümesi x'lerden oluşur. Bak verilen ifade x'lerden. Şunları devreye koyacağız. Yani sen t dediğin ifade 3 üzeri x'ti. Bak şimdi bunu yerine yaz. T'miz ne? 3. 3 eşittir 3 üzeri x'ten. X eşittir 1. Bu da değil. Bak 4 de var. T dediğin ifade bir de 4. 4 eşittir 3 üzeri x. Hocam bunu nasıl yapacağız? X eşittir logaritma 3 tabanla 4 şeklinde yazarsan çözüm kümemizi bulursun. Bak buldum. Bir birimiz var. Bir de logaritma 3 tabanında 4'ümüz var. Nasıl soru? Güzel soru arkadaşlar. Tamam mı? Dikkat edin bakın. Bilerek hata yapıyorum ki bazen sorularda sizlerin de yapabileceğini düşündüğüm hatalardan yola çıkarak sonra doğrusunu size gösteriyorum. Bu şekilde çözebiliyoruz. 11. soruya devam edelim güzel sorularla. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor arkadaşlar. Mutlaka hani bir çözüm kümesi sorusu. 10 soru sorarsa hocanızın en az 2 tane geleceğini düşünüyorum. Bakın şimdi logaritma 2 tabanında logaritma 3 tabanında 27 eksi 3x. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Bildiğimiz logaritma tanımı. 2'nin ikinci kuvveti bunun içine eşittir. 2'nin ikinci kuvveti eşittir. Logaritma 3 tabanında 27 eksi 3x'tir. 3x'tir. Güzel. 2'nin karesi 4 eşittir. Logaritma 3 tabanında 27 eksi 3x. Bakın ne kadar zevkli. 3'ün 4. kuvveti yazdığımız zaman logaritma ne oluyordu? Ortadan kalkıyordu. Neye eşit? 27 eksi 3x'e. 3 üzeri 4 nedir? 81. Aynen yazdım ifadeyi. 27'yi karşıya atma istersen. Ya da at. 81 eksi 27 eşittir. Eksi 3x. Neden karşıya atma dedim 27'yi? Atabilirsiniz de fark etmez ki zaten attık. 81'i karşıya atıp direkt 3x'i bulabilirdiniz. Neyse şimdi burası ne olur? 54 olur değil mi? 50, 20, 70, 77, 81 doğru. Eşittir. Eksi 3x. Her tarafı eksi 3'e böldüğümüz zaman x ne gelir arkadaşlar? 54 bölü 3 18'dir. Artının eksi bölüm eksiden eksi 18 geldi. Çözüm kümesinde de 18 bulunur. Arkadaşlar 9. sınıftayken ben matematik sınavındayken yani bakın şunu sormuştum, yani gülebilirsiniz. Hocam çözüm kümesi tek elemanlı olabilir mi diye sormuştum. Hoca da evet demişti. Evet arkadaşlar çözüm kümesi tek elemanlı olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Evet öyle yani, sizlerin de durumunu anlıyorum. Matematik kolay değil ama öğrendikçe arkadaşlar üstüne gittikçe yapabilirsiniz. 12. soruyla devam edelim. 13. soru 3 üzeri x eksi 27 büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini yapınız. Bunun arkadaşlar logaritma ile alakası yok. Fakat ben yine de koydum ki eşitsizliğe giriş sorusu gibi düşünebiliriz. Böyle bir ifade gördüğünüz zaman bakın bir kez daha yazdım. 3 üzeri, evet yanlış yazıyorduk az daha. 3 üzeri x eksi 27 büyüktür 0. Eksi 27'yi karşıya atıyorum. 3 üzeri x büyüktür 27.
27'nin 3'ün küpü olduğunu biliyoruz. Bakın öyle daha rahat çalışırsınız. 3'ün küpü. X büyüktür 3. Doğru mu? Bakın bu kadar. Sonuçta 3'ler aynı. Demek ki üslerle ilgili bir durum var. X büyüktür 3. Bu da 3'ten sonsuza şeklinde yazılır arkadaşlar. Okey, bir sıkıntı var mı? Yok. Şimdi asıl eşitsizlik sorularına bakalım. Çözüm kümesini bulunuz arkadaşlar. Çözüm kümesini de gösterelim. Zaten budur aslında. Çözüm kümesini yazmıştık. 3'ten sonsuza kadar. Bakın bir kez daha yazdım. Son iki soru arkadaşlar. Evet. Şimdi bu soru logaritma 2 tabanında ya. Bir de 1 bölü 2 tabanında olduğunu ne yapacağız? Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Tamam mı? Yani sayfayı 2'ye bölüyorum. Bir de 1 bölü 2 tabanında olsun. Sonra onu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi tabanı 2 gibi, 3 gibi olan sayılar. Hani 1 bölü 2 gibi değil de birden büyük olan sayılar için diyelim. Aynen daha doğru bir ifade. Böyle olduğu zaman arkadaşlar bu aynen eşitsizlik aynen geçerli. 2'nin 4. kuvveti 2x eksi 3. Bakın logaritma kalkıyordu. Burası 16. 2x eksi 3 büyük eşittir 16'dan. Eksi 3 karşı attım. 2x büyüktür. Büyük eşittir 19, pardon küçük eşittir 19. X de 19 bölü 2'den. Şimdi bu ifade tek başına yeterli değil. Çünkü logaritmanın tanımı gereği bu ifade de sıfırdan büyük olması lazım. 2x büyüktür 3. X 3 bölü 2'den büyük. 3 bölü 2'den büyük. 3 bölü 2 ne? 1,5. 19 bölü 2'den küçük. 19 bölü 2 nedir arkadaşlar? 9,5. Yani 1,5'la 9,5 arasında olacaktır çözüm kümemiz. Yani 3 bölü 2 dahil değil ama 19 bölü 2 eşitlik olduğu için dahil. Bu şekilde. Şimdi bu A'nıncı sorumuz olsun. Bir de B'ninci soru. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 2x eksi 3. 4. Böyle olsaydı ne yapacaktık? Tabanı 0 ile 1 arasında olan ifadeler için arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. 1 bölü 2 ya. Yine 1 bölü 2'nin 4. kuvvetini alın. Fakat yön değiştirir arkadaşlar eşitsizlik. Eşitsizlik yön değiştiriyor. Bunu göstermeye çalıştım. Bu da 2x eksi 3 eşit. 1 bölü 2'nin 4. kuvveti nedir arkadaşlar? 1 bölü 16. Büyük eşittir 2x eksi 3'e. Eksi 3'ü bu tarafa atacağım. 3 artı 1 bölü 16 büyük eşittir 2x. 16 çarpı 3 48, bir daha 49 bölü 16 büyük eşittir 2x. Evet, güzel bir ifade gelmedi. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman da 49 bölü 32 böyle bir ifade geldi arkadaşlar. Herhangi bir sadeleştirme var mı? Yok. Demek ki x sayımız 49 bölü 32 eşit.
Sıfırdan büyük olması durumu neydi? 3 bölü 2. Zaten 3 bölü 2'den bölü 32. Şimdi 3 bölü 2 düşünelim. 16 ile çarpsam 48, 48 bölü 32. Zaten 49 bölü 32, 48 bölü 32'den büyük olduğu için bir sıkıntı yok. Sonsuza kadar gidecektir. Ve son sorumuz eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz diyor arkadaşlar. Bakın 2 logaritma 2 tabanında x artı 4 ve 4 var. Ne yapacağız? Bunları 2 tabanında yazalım. Logaritma 2 tabanında 4. Logaritma 2 tabanında x artı 4. Ve logaritma 2 tabanında 16. Bu şekilde yazmak önemli. Şimdi arkadaşlar ya da şöyle de yapabilirsiniz. 2, 2, 2'nin karesinden 4 falan da yapabilirsiniz. Zaten aynı mantığa gelecek. Şimdi logaritma 2'ler görmeyin. 4, x artı 4 ve 16 şeklinde geldi. Sonuçta aynı. Bakın şunun gibi. Bir tane soru çözmüş ki 3 üzeri x 3 üzeri 3'ün küpü. Böyle bir sorumuz vardı hatırlıyorsunuz. Ne dedik? 3 büyüktür x'ten şeklinde. Aynı mantığı yaptık burada da. Logaritma 2'yi mesela şöyle 3 gibi düşünün. Şimdi artı 4'ü karşı attım ne oldu? Eksi 4 olarak geçti 0. X ve artı 4'ü karşı attım eksi 4 olarak geçti 12. X arkadaşlar sıfırdan büyük 12'den küçükmüş. Sıfırdan büyük 12'den küçük. 12'de dahillik olduğu için bu şekilde belirtirim. X artı 4'ün de sıfırdan büyük veya eşit olması lazım. Eşit olur mu? Hayır. Büyük olacak değil mi? Harikasın bakın. Tuzağa düşmediniz. X de buradan eksi 4'ten büyük olmalı. Zaten şu aralıktaki sayılar eksi 4'ten büyük mü? Büyük. O zaman eksi 4'ü dahil etmeye gerek var mı? Gerek yok. Tamam mı arkadaşlar? Evet. 12. sınıf matematik logaritma 2. bölümünde yazılı sorularını bu şekilde bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım herkes %100 alır.